Evet, Pisagor konulu matematik dersime hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Murat hedef tahtasına atış yapmaktadır. Ok yüksekliği on iki birim olarak verilmiştir. Atın üzerindeyken hedefe doğru ok atan Murat hedefi tam ortasından vuruyor. Okun doğrusal bir şekilde yol alıyor. Yani dümdüz demek istiyor. Aynı doğru üstünde. Okun kat ettiği mesafe kaç birimdir demiş. E, fark ettiyseniz şu bir e, bizim çapraz duran hipotenüsümüzü andırıyor bakın. Şuradan karşıya bir bunu hipotenüs kabul eden bir dik üçgen yapabilir miyiz? Yaparız. Şurası iki ise burası da iki. Tamamı on iki idi. on ikiden iki çıkartırsanız şurasında kaldı on bir. Burası yirmi dört ise tam karşıda yirmi dört. Yani şu okun gideceği mesafe şurası yirmi dört, şurası on. Buradan hipotenüs yapabilirsiniz ya da bakın bu özel üçgenlerden biridir. Bunu nasıl anlıyorsa, anlıyorsunuz derseniz e, kenarlar tam sayı. E, e, şıklara baktığım şıklarda zaten şu okun mesafesi soru işareti kısmı o da tam sayı çıkacak şıklara baktığımda. Demek ki bizim bu kenarları tam sayı olan üçgenlerimizden biri kim olabilir? E, yirmi dört kimden geliyor olabilir? on ikiden. on ikinin iki katı. O zaman bu da beşin iki katı. O zaman beş, on iki, on üç üçgeni on üçün iki katı yirmi altı diyebilirsiniz. Tabii ki Pisagor yaparak da bulabilirdiniz. yirmi altıymış. Gövdesinin uzunluğu sekiz birim olan bir elma ağacına altı birim uzaklıktan M bir merdivene. Yani ilk durumda şöyleymiş. Ağaç, şu dik mesafe sekiz birim, şuymuş altı. Fark ettiyseniz bir dik üçgen ve bu dik üçgenin hipotenüsünü de o merdiven oluşturuyor. altı, sekiz, on üçgeni biliyorsunuz altının karesi, sekizin karesi otuz altı artı altmış dört eşit olacak hipotenüsün karesine, yani otuz altı altı altmış dört yüz. Hipin karesi yüz ise hip ondur. altı, sekiz, on ya da üç, dört, beşten geldiğini söyleyebiliriz. Yani buradaki B, e, ilk merdiven yani M bir merdiveni on birim. Sonra bu sefer dokuz birim daha uzağına, yani altı idi, bir dokuz birim daha uzağına bir merdiven daha A kısmına bir merdiven daha yerleştirilmiş. Ağaç şurada. Çizemedim. E, bunda da yine aynı şey oldu. Bakın altı idi, dokuz daha geldi, on beş olmuş oldu. Şimdi bizim bu ağacımızın şu uzaklığı değişmedi. sekiz. sekiz, on beş. Hangi üçgenimiz vardı? Hipotenüs kabul ediyor merdiven. Hipotenüs olacak. sekiz, on beş, on yedi üçgeni, on yedi birim. O zaman bizim bu M iki merdivenimizde on yedi, M birde on çıktı. Peki buradan ne yapabiliriz? Ona baktım. M bir merdivenin uzunluğu on birimdir. Evet. M iki merdiveni M birden uzundur. Evet.
M bir merdiveninin eğimi M bir. M iki merdiveninin eğimi M iki olmak üzere M bir büyüktür M iki demiş. Evet, burada e, uzunluktan ziyade eğim sormuş. E, eğim neydi gençler? Dikey bölü yataydı. Yani sekiz bölü altı M bir merdivenin, yani dört bölü üç. M iki merdivenin daha az farkındaysanız sekiz bölü on beş. Dikey bölü yatay. E, dört bölü üç sekiz bölü on beşten daha büyük bir kesirdir. Zaten şeyden de belli yani sekiz bölü on beş basit bir kesir, dört bölü üç bileşik bir kesir. Oradan da belli. Dolayısıyla M bir merdivenin eğimi M iki merdiveninden büyüktür. Hepsi doğrudur. Yukarıda birim karelere ayrılmış ortamda verilen koordinat sisteminde A bire bir, B yediye bir, C noktası koordinatları doğal sayı olan değerlerdir. Yani tam sayılar. E, ya bu şu demek oluyor. Koordinatları doğal sayıysa C e, negatif tarafa geçmeyecek demek olur çocuklar. Bu önemli bir ifade. Oluşturulacak A B C üçgeninin ikizkenar üçgen olabilmesi için C noktasının orijinal olan uzaklığı kaç birim olamaz? Şimdi A ile B arasındaki mesafe ne kadar gençler? üç, altı kare değil mi? O zaman tam ortasında şu hizada C'yi alabiliriz. Tabii ki bu hizada alırsak üçgen olmaz. O zaman bir üst burada olabilir C. Buradayken yapalım. Böyle olunca bakın fark ettiyseniz ikizkenar üçgen çıkar. Tam ortaları. Evet. C'nin buradan koordinatlarını söyleyelim. X dört, Y iki. dörde iki. Yani C buradayken bir bulalım. Şuraya demiştik. dörde iki demiştik. Şimdi dörde iki noktasının orijinal uzaklığı şu mesafedir. Bu mesafenin e, bu mesafeyi hipotenüs olarak kabul eden dik üçgeni çizdiğimiz zaman ikiye dört. dört kere dört on altı. iki kere iki dört. on altı artı dört yirmi. yirmi, e, yirmi ne? Hipotenüsün karesi. E, karesi yirmi olan sayının kendisi karekök yirmidir. Yani iki kök beş. iki kök beş olur. Bir üste çıkalım. Aynı hizadan bir üste çıkalım. Gene A B'nin tam ortası. Çünkü ikizkenar üçgen olmasını istediği için A B'nin tam ortasının bir üstü. Şuraya çıktım. O zaman da dört kök beş olacaktır büyük ihtimalle. Bakalım. Hatta beş oldu. Pardon. Şimdi bu C şuradayken düşünelim şimdi de. Bir üste çıktık. C buradayken C'nin orijin orijin şurada biliyorsunuz. Bu orijin yani hipotenüs. Bunu hipotenüs kabul eden dik üçgeni çiziyorum. Böylece bu C ve orijin arasındaki uzaklığı bulabilirim. Bakın üç, dört, beş üçgeni çıkıyor. üç, dört, beş üçgeni. üç, dört, beş. Yani beş de olabilir.
Ardından bir üste çıkıyoruz. Neydi? bir çıktık, iki çıktık. Üçüncü üst. Buraya koyduğumuzda ikizkenar üçgen olur. Bunun orijinal olan uzaklığını bulabilmek için bunu hip kabul eden, hipotenüs kabul eden dik üçgeni çiziyorum. Kaça kaçmış bakıyorum. dörde dört. dört, dört, dört kök ikidir kesin. dördün karesi artı dördün karesi eşittir hipin karesi. on altı artı on altı otuz iki. otuz iki kimin karesidir? Karesi verilen sayının kendisini bulmak istiyorsan karekökünü alacaksın. otuz ikinin içerisindeki en büyük tam kare on altıdır. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört kök iki. Büyük ihtimalle bu. Saatte altı yüz kilometre e, hızla uçan bir uçak A noktasından B noktasına otuz saniyede varıyor. Cemile uçağı ilk defa A noktasında gördüğünde aralarındaki mesafe on kilometre olduğuna göre B noktasına geldiğinde aralarındaki uzaklık kaç kilometre olur? Yani şu dik kollardan birini soruyor. Hipotenüsü verdim diyor. Bizim şu uçağın aldığı mesafe diğer dik kol olacak. Yani hız çarpı zamandır yol. Yalnız burada zaman otuz saniye, adamın saatteki hızı verilmiş. O zaman biz bir saniyede ne kadar yol alacağını bulmalıyız. bir saat altmış dakika olduğuna göre bir dakikada altmış saniye. Dolayısıyla altmış çarpı altmış bizim bir saatimizin içerisinde üç bin altı yüz tane saniye vardır. Yani üç bin altı yüz saniyede altı yüz kilometre yol alıyorsa bir saniyede altı yüz bölü üç bin altı yüz kilometre yol alır demektir. Buradan sıfırları silerseniz rahat edersiniz. altıya altıya bölün bir, otuz altıya altıya bölün altı. Bu çevirmeyi yapmak zorundayız. Çünkü adam e, saatlerce yol almıyor. Sadece saniye yol alıyor ve saate göre hızı verilmiş. Yani demek ki bir saniyede bir bölü altı kilometre gidiyor. Peki ne kadar saniyede varıyormuş? otuz. bir saniyede bir bölü altı giderse otuz saniyede otuz çarpı bir bölü altı kilometre yol gider. Gizli bir. otuz kere bir otuz, bir kere altı altı. otuz bölü altı beş. Yani demek ki şu mesafe neymiş? beş. Hemen Pisagor teoremini uygulayalım. Dik kol beş. doksanın gördüğü hipotenüs on. Dik kolun diğerini soruyor. beşin karesi artı soru işaretinin karesi eşittir onun karesi. yirmi beş. yüz. Kime yirmi beş eklersen yüz olur. yetmiş beş. Karesi yetmiş beş olan sayının kendisi yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtür. Dışarıya beş karekök üç diye çıkar. Evet, e, koordinat sisteminde aşağıda verilen işlemler sırayla yapılıyor. Yukarıdaki adımlar izlenildiğinde oluşan A B C D dörtgenin kenar uzunluklarından biri verilenlerden hangisi olabilir demiş. Koordinat sistemini çiziyoruz. Biliyorsunuz dikey Y, yatay X. Orada apsis. E, X ilk önce uç noktaları dörde bir, iki, üç olan doğru parçası çiziniz demiş. Evet, bir.
Şimdi ilk önce A'yı çizelim. dörde bir. ikiye üç. Hemen çizelim A B'yi. Tabii güzel çizelim yani benim çizdiğim gibi değil. Evet, C eksi iki eksi bir noktasını B noktası ile birleştiriniz demiş. Eksi iki eksi bir noktasını B noktası ile birleştiriniz. Eksi iki eksi bir. Eksi iki eksi bir. Biliyorsunuz ilk önce x sonra y. Bu C'ymiş. Bunu B ile birleştiriyoruz. Ardından ikiye eksi bir noktasını A noktası ile birleştiriniz diyor. ikiye eksi bir. Eksi iki, y eksi bir burası D'ymiş. Burayı da A ile birleştirdik mi? Bunu yaptığımız zaman bir dörtgen çıktı karşımıza. Zaten dört nokta varsa dörtgendir. Sonra da C ve D noktalarını birleştiriniz demiş. Birleştirdik. Yukarıdaki adımlar izlenildiğinde oluşan A B C D dörtgenin kenar uzunluklarından biri verilenlerden hangisi olabilir diye bir soru var burada. Bir kere C D uzunluğu direkt çıktı karşımıza. iki, dört. dört var mı? Yok. Öyle olsaydı zaten işimiz herhalde kolay olurdu. Şurada baktık bakın. A B uzunluğunu bulabiliriz. Direkt karşımıza bakın böyle çapraz duranları e, dik üçgene tamamlayabilirsiniz. Yani çapraz durmuş olan e, A B kenarını hipotenüs kabul eden bir dik üçgen çizebilirsiniz çocuklar. bir ile üç arası iki birim. iki ile dört arası iki birim. Ha, ben buradan A B'nin uzunluğunu bulabilirim. iki bura, iki bura. Hipotenüs Pisagor teoremi. ikinin karesi artı ikinin karesi. dört artı dört sekiz. Karekök sekiz. İpin karesi sekiz ise kendisi kök sekiz, yani iki kök ikidir. Dolayısıyla bulmuş olduk. O varmış şıklarda. Evet, gelelim son sorumuza. Tipik bir e, dörtgende dik üçgen oluşturma sorusu. B C kaç santimdir? Çok karşısına çıkar bu tarz sorular. E şimdi bir kere konumuz zaten Pisagor olduğuna göre dikliği yani doksan derece içinde barındıracak şekilde dik üçgenler olması lazım. Sanki olacakmış da olmamış gibi. Sakın dikin kollarını bozmayın. Ek çizim yaparken bakın dikin kolları. Bozmayın adamı. Dikin kolları. Bunlara sahip çıkacak bir hip çizin. Hipotenüs. Evet, D B uzaklığı en çok kim biliniyor? D A B üçgenindekiler biliniyor. İki tane bilineni var. Oradan başlıyoruz. Dik kollar belli. iki karekök on yedinin karesi. dokuzun karesi. iki karekök on yedi demek dört çarpı on yedi. Yani altmış sekiz. dokuzun karesi seksen bir.
yüz kırk dokuz. Evet, burası yani karekök yüz kırk dokuz diye yazabiliriz burayı. Hatta karesiyle dursun yüz kırk dokuz. Çünkü bizden B C kaç santimetredir diyor. Şu sağ tarafı istiyor. B C'yi dik kolu. Çünkü aynı şeyi orada yapacağımız için yani D C B üçgenine bakıyorum şimdi. E, hipotenüs belli. yedinin karesi artı B C'nin karesi eşittir yüz kırk dokuz. Buradan yapılabilir. kırk dokuza kaç eklerseniz yüz kırk dokuz olur. yüz kırk dokuz eksi kırk dokuz yüz. Karesi yüz olan sayının kendisi karekök yüzdür. Yani kök yüz ondur. Doğru cevabımız on olacak çocuklar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.